Sabah uyandığımızda insanlık tarihinin en büyük felaketine şahitlik ettik. Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nde ciddi bir bölümünde 13-14 milyon nüfusu kapsayacak şekilde büyük bir deprem felaketi yaşandı. Tabii biz bunu gördüğümüz andan itibaren çok büyük acılar hissettik. Çok büyük ızdıraplar yaşadık. Fakat bu noktada insanoğlunun ne kadar aciz olduğunu da aynı zamanda gördük, öğrendik, biliyorduk zaten ama bu tür olaylarla daha da ön plana çıkıyor bu duygular. <clears throat> Bizler tabii müftülük olarak ne yapabiliriz bu durum karşısında, maddi, manevi anlamda neler yapılabilir noktasında önce arkadaşlarımızla istişare ettik ve bir nebze dahi olsa biliyorsunuz danışma kurulumuzun aldığı o gün hemen aldığı bir karar gereği Gümülcine Müftümüzün başkanlığında bir toplantı yapıldı ve Batı Trakya genelinde bir kampanya, yardım kampanyasının başlatılması gerek maddi anlamda gerekse malzemeler noktasında çok önemli bir kampanya başlatıldı ve bu kampanya pazar akşamına kadar devam edecektir. Bugün itibariyle çok önemli sonuçlar alıyoruz. Kampanya gayet güzel gidiyor. Özellikle minik yavrularımızın, çocuklarımızın okullarda bu kampanyaya iştirak etmesi, kendi kumbaralarını bu kampanyaya getirmeleri, oradaki enkaz altında kalan kardeşleri, o minik yavrulara destek olurum düşüncesiyle bunlar da gerçekten bizi son derece duygulandıran unsurlar, noktalar. Tabii bu kampanyanın yanında biz de dedik ki İskeçe Müftülüğü olarak manevi anlamda ne yapabiliriz? Nasıl bir adım atabiliriz? Bu da önemli sonuç itibariyle. Ve hemen o gün, aynı gün yani pazartesi akşam, akşamla yatsı arasında bazı yerlerde yatsıdan sonra selalar verelim dedik ve İskeçe'nin bütün camilerinde selalar okundu. Ana vatanımızda enkaz altında vefat eden kardeşlerimiz için bu sela verilmiştir diye ilan da yapıldı. Ana vatanımıza Rabbim zeval vermesin diye de ilan ettik. Bunu söyledik, dualarda bulunduk. Tabii bunun yanı sıra dedik ki bunun başka ne olabilir diye ve Kur'an-ı Kerimler zaten hatimler okundu köylerde, muhtelif yerlerde ve Cuma günü de biz gerek Kur'an-ı Kerim gerekse dua programı düzenleyip yine aynı şekilde İskeçe'de 83 camide, bütün camilerde bugün aynı anda bu ibadetler yapıldı ve akabinde bugün itibariyle öğrendik ki 10 bin küsür kişinin vefat ettiğini. Böyle tabii bu haber gerçekten bizi parçalıyor, perişan ediyor. Biz de bu anlamda dedik ki Ruhunu teslim eden, rahmeti rahmana kavuşan bu kardeşlerimiz için de bir gıyabi cenaze namazı kılalım istedik. Bugün de aynı şekilde ifade ettiğim gibi bütün camilerde, 83 camide cuma namazını, işte farz namazını eda ettikten sonra camide olduğumuz yerde gıyabi cenaze namazını kılmak suretiyle böyle bir manevi katkımız olsun istedik. Rabbim kabul eylesin, dualarımızı kabul etsin, yardımlarımızı kabul etsin. Anavatanımıza inşallah böyle büyük bir felaketi ve bütün insanlığa böyle büyük bir felaketi bir daha nasip eylemesin diyoruz. Rabbim güzel ülkemiz Türkiye'yi korusun, muhafaza etsin. Bütün belalardan, musibetlerden, afetlerden, zelzelelerden hepimizi muhafaza eylesin inşallah.